Aşkım benim ağrım var. Doğuruyorum galiba.
Ne? Ağrım var. Aşkım ben hastaneye gidelim çabuk. Hadi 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 çabuk çabuk.
Efendim beyefendi.
Hanımefendi eşimin ağrısı var. Eşim hamile. Doğuruyor galiba.
Hanımefendi çabuk benimle gelin.
Allah'ım inşallah bir şey olmaz. Sağ salim doğurur oğlumuzu.
Gözünüz aydın Mehmet Ali Bey.
Doğdu mu oğlum? Doğdu mu? Babam oldum yani ben şimdi.
Doğdu ama çocuğunuz sakat olarak doğdu.
Ne?
Yani çocuğunuz pek fazla sağlıklı yürüyemeyecek. Kurtarmaya çalıştık ama kurtaramadık.
Olsun, Allah'a bin şükürler olsun. Doğdu ya sağ salim. Sakat olması önemli değil benim için. İyi misin aşkım?
Aşkım oğlumu sakat doğdu biliyor musun?
Biliyorum aşkım biliyorum. Hadi gidelim.
Yaşlandık be aşkım.
Evet aşkım be, yaşlandık. Zaman o kadar hızlı geçiyor ki nasıl geçtiğini anlayamıyoruz bile. Oğlum yavaş yavaş ol, düşeceksin oğlum. Ne oldu? Nereye gidiyorsun? Bir yerin mi ağrıyor?
Baba ben birazcık dışarıya dolaşmaya gideceğim. Gidebilir miyim? Evde çok canım sıkıldı da birazcık hava alacağım.
Peki oğlum git ama kendine dikkat et, tamam mı?
Teşekkür ederim baba.
Rica ederim oğlum, fazla gecikme ama bak, tamam mı?
Tamam baba, gecikmem.
Oğlum kendine dikkat et.
Oğlum seni seviyorum, bunu bil, tamam mı?
Tamam baba, hadi görüşürüz, kendine iyi bak.
Ömür boyu ne yapacağız bu çocukla bilmiyorum.
Yapacak bir şey yok, bu bizim kaderimiz.
Ne yapıyorsun lan sakat?
Ya niye öyle diyorsun? Ben istemedim böyle olmayı. Ben istemedim.
Sana ne lan, istediğimi derim. Sana mı soracağım? Döverim lan seni geri zekalı.
Aha vurma. Aha. Gidiyorum ben ya. Gidiyorum.
Oğlum ne bu hal? Ne oldu sana?
Ah baba, her yerim çok ağrıyor.
Geç içeri oğlum, anlat ne oldu?
Baba, Barış beni dövdü. Dalga geçti, sakat dedi.
Demek öyle yaptı ha. Hadi gidelim öğrenelim bakalım Barış'ın derdi neymiş. Hadi oğlum gel. Bu Barış mı oğlum? Bu Barış seninle dalga geçti.
Ne oldu ihtiyar?
Barış bak oğlum. Benim oğlan sakat biliyorsun zaten. Böyle yapmaman lazımdı Barış. Hele bir de dövmüşsün. Sana hiç yakıştıramadım Barış. Bir daha yapmazsan sevinirim. Tamam mı oğlum?
Size mi soracağım? Kime nasıl davranacağımı. Ben sizinle görüşeceğim.
Şımarık çocuk. Oğlum sen korkma tamam mı? Ben varken sana hiç kimse bir şey yapamaz tamam mı? Kapı çaldı, Allah Allah, bunlar kim?
Bana bak Mehmet Ali, hayırdır sen benim çocuğumu falan dövmüşsün. Seni var ya yerin dibine gömerim lan, sen kimsin?
Ben oğlunu falan dövmedim. Benim sakat oğlumu dövmüş, üstüne üstlük dalga geçmiş. Ben de senin oğlunu nazikçe uyardım tamam mı?
Sen kimsin lan benim oğlumu uyarıyorsun? Sen kimsin? Senin oğlan ister döver ister dalga geçer lan. Hiç kimse, hiç kimse benim oğluma karışamaz, tamam mı?
Benim oğluma dokunursa ben karışırım tamam mı? Şimdi defolup gidin şuradan.
Sizi var ya doğduğunuzda pişman ederim.
Elinden geleni ardına koyma. Ne oldu baba? Boş ver oğlum, önemsiz bir şey ya.
Sizi var ya ben doğduğunuzda pişman edeceğim.
Ne yapacağız baba?
Görürsün oğlum, gel.
Aşkım, oğlum.
Aşkım. Aşkım iyi misin? Aşkım. Aşkım kendine gel. Ne oldu sana? Ne oldu?
Aşkım ben ölüyorum. Oğlum önce Allah sonra sana emanet. Kendinize çok iyi bakın.
Aşkım hayır. Hayır ölemezsin. Hayır.
Baba, annemsiz ne yapacağız baba?
Oğlum bana bak. Oğlum bana bak oğlum. Oğlum ben senin annen de olurum tamam mı? Sen sakın üzülme. Ben senin hep yanındayım oğlum. Tamam mı? Ben senin hep yanındayım. Seni hiçbir zaman bırakmayacağım.
Yine mi sen lan? Ben seni daha geçen kovmadım mı kapının önünden?
Evet ama şimdi ben seni kovacağım Mehmet Ali Bey. Ben seni kovacağım.
Nereye kovuyorsun lan sen? Kimi kimin evinden kovuyorsun? Seni benim evimden kovuyorum. Nasıl olur bu ev Fatma teyzenin?
Artık benim burası. Ben satın aldım ondan.
Memur bey doğru mu bunlar?
Evet doğru söylüyor. Bu ev onundur artık. Yarın da bu ev boşaltılacak. Eğer boşaltmazsan zorla kovarım. Yarın görüşeceğiz.
Allah'ım ne yapacağız biz? Sen bize bir yol göster Allah'ım. Oğlum bugün biz bu evden gidiyoruz.
Neden baba?
Gitmemiz gerek oğlum, gitmemiz gerek.
Hadi lan boşaltın evimi, boşaltın.
Boşaltıyoruz lan, boşaltıyoruz, patlama. Hadi gidelim oğlum, gel. Gel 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 gel.
Lan durun ihtiyar durun, nereye gidiyorsunuz?
İşimiz var oğlum, işimiz var, gitmemiz lazım.
Para verin biraz öyle gidin madem işiniz varsa. Para vermeden geçemezsiniz buradan.
Hiç paramız yok oğlum.
Nasıl yok lan, nasıl yok, yalan söylemeyin. Lan sakat sende de mi yok?
Dokunma lan çocuğuma, dokunma. Öldürürüm size.
Lan sen kime vuruyorsun lan, döveriz lan, öldürürüz lan sizi ihtiyar. Belanızı bizden bulmayın. Gidin lan şuradan, gidin.
Yürü oğlum, yürü yürü.
Baba biz hep böyle sokakta mı kalacağız?
Bilmiyorum oğlum, bilmiyorum. Aa bu kim?
Amca ne yapıyorsunuz burada?
Mustafa yeğenim, senin ne işin var burada?
Olanları duydum, hemen geldim amca. Amca ben doktorla konuştum. Berat'ı ameliyat ettireceğiz. Berat aslanım nasılsın? Amca hadi gidelim bir an önce, ameliyata geç kalacağız.
Gidelim evladım, gidelim hadi. Hadi oğlum hadi, kurtulacaksın.
Merhaba, biz sizinle konuşmuştuk. Ameliyat edeceğimiz çocuğu getirdik. Merak etme amca, Berat sağ salim ameliyattan çıkacak.
İnşallah oğlum, inşallah.
Baba baba ben iyileştim.
Oğlum seni bugünlerde görmek de mi vardı?
Mustafa abi sana çok teşekkür ederim. Senin sayende iyileştim.
Önemli değil aslanım, önemli değil. Hadi amca gidelim şöyle güzel bir yemek yiyelim.
Yiyelim yiyelim hadi yiyelim. Evet arkadaşlar videomuz böyle. Umarım beğenirsiniz. Gerçekten bu video için çok uğraştık ve emeğimizin karşılığı olarak da bir like atarsanız sevinirim. Ve kanala hala abone değilseniz de bir abone olursanız gerçekten beni mutlu etmiş olursunuz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere diyelim o zaman. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay.